Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle tekrar yeni bir araç inceleyeceğiz. Bir arkadaşımın aracı. Aracı sıfır aldı. Bayide çekmek istedik ama e, yoğunluktan ötürü bir de koronadan ötürü izin vermediler. O yüzden sadece kısa bir videosunu orada çektik. Şimdi detaylı videosunu da e, beraber inceleyeceğiz. Hadi artık başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi aracın ön tarafıyla başlıyorum. Şöyle göstereyim hemen. Gerçi biliyorsunuz ama aracımız iki bin yirmi model. Daha teslimatını iki gün önce yaptılar. Şöyle göstereyim, bilginiz olsun. Önler halojen far. Üstte sinyallerimiz var. Aşağıda sis farlarımız mevcut. Şöyle gri bir çıta uygulanmış tampon altına. Logonun altında da aynı şekilde şöyle gördüğünüz bir gri bir e, dekoratif bir parça uygulanmış. Hoş olmuş tabii görüntüsü. Zaten aracın rengi efsane, onu söyleyeyim. on altı inç jantlarımız var. Gördüğünüz gibi alaşım jant. Önler, disk, arkalar, kampana. Şöyle hemen yan tarafta sinyalimizi görüyorsunuz. Çamurluğun üstünde. Aynalarımız piyano bilek. Şöyle aşağı iniyorum. Şurada gri bir detay, ekstra bir çıta uygulanmış. Kapı çıtası. Altındaki çıta da gördüğünüz gibi siyah. Kapı kollarımız da piyano bilek. Hemen şöyle arkaya doğru gelelim. Arkada da şöyle piyano bilek görünümlü bir siyah bir parçamız var. Tabii ki e, paketin ismi Premio. Arkada park sensörlerimiz var. Park sensörlerinin hemen altında gri bir çıta uygulanmış. Ve şurada sileceğimiz mevcut. Tabii bu araçlarda Doblo'da da çektiğimiz gibi ayrıyetten cam açılmıyor. O yüzden bagaj kapağını açarken dikkat etmeniz gerekiyor. Çok yanaşmamanız lazım. Bir duvara ya da bir araba arkasına, yoksa bagajı kullanamazsınız. Şöyle hemen bagajını da göstereyim. üç yüz elli altı litre bagajımız var. Tabii koltukları yatırdığınız zaman çok daha büyük bir hacme sahip oluyor. Şöyle buraya bir tutamak koymuşlar arkadaşlar. Buradan çekerek kapatıyorsunuz. Şurada bir plastik kaplamamız var. Hemen şöyle bagaja doğru geleyim.
Burada bir pandizotumuz var. Şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle katlanıyor. İsterseniz çıkartabilirsiniz. Şuraya kolon yerleri yapılmış. Şöyle göstereyim, iki tarafta da mevcut. İçerisi kaplı. Şurada bir aydınlatmamız var. Burada da işte takım taklavatı sıkıştırmanız için tamir kitiyle işte yangın söndürücü buraya tutturuyorsunuz. Yeri var. Bu bagaj havuzu sonradan alınma. Alt tabanımız böyle. Buradan arkadaşlar içeride de gösterebilirim ama koltukları şuradaki düğme vasıtasıyla gördüğünüz gibi yatırıyorsunuz. Şunu şöyle kurtarayım, yoksa neyse içeri geçince düzeltirim. Evet, bu şekilde arka taraf. Hemen şöyle. Tabii bagajın yüksek olması hacmini daha da arttırıyor. Bunu da söyleyebilirim. Çok büyük bir bagaj mı? Değil ama yani yine de kullanışlı. Bir Doblo kadar değil tabii ki. Hemen şöyle bagajını da kapatalım. Çok da güzel kapanıyor bu arada. Aracımız bir üç doksan beş beygir. Premio paket. Şöyle ön tarafa geçmeden şöyle arka taraftaki baş ve diz mesafesiyle devam edelim arkadaşlar. Kapıyı gördüğünüz gibi bu şekilde çok da hoş şekilde açılıyor. Benim boyum bir seksen. Koltuk bana göre ayarlı. Tabii bu koltuk şu anda biraz dik arkadaşlar. Bunu şu şekilde göstereyim. Bu koltuk daha önce yatmış. Onun için şimdi biraz daha yatay oldu. Arkaya geçiyorum. Evet. Durum bu. Zaten baş mesafesini söylemeye gerek yok. Gördüğünüz gibi gayet makul. Şurayı da göstereyim. İsterseniz burayı, isterseniz burayı yatırabilirsiniz. Şöyle buradan bakıyorum. Şöyle de arkadaşlar bunu koltuğu bu şekilde de kaldırabilirsiniz. Şurada yeri var. Buradaki çektiğimiz kumaşla, yani bu kolla koltuğu bir tık daha kaldırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bayağı bir yer açıldı. Onu da şöyle bir tekrar indireyim. Şöyle bu şekilde oturtmanız da gayet kolay. Hemen arka kapılara geleyim. Arka kapılarda gördüğünüz gibi kapı açma kolları siyah mat plastik. Buralar plastik. Burası da kapıyı örtmemiz için yardımcı olan yer. Burası da plastik. Camlarımız kelebek şeklinde bu şekilde açılıp kapanıyor. Arkada aydınlatmalarımız var. Bir tane. Ve viraj kollarımız da mevcut. Şöyle göstereyim.
üç tane viraj kolumuz var. Ön tarafta onun yerine bir gözlüklük yapılmış. Güzel düşünülmüş bir detay. Arka kapı cebine geleyim arkadaşlar. Şöyle küçük bir cebimiz var. Yani buraya yarım litrelik sularınızı koyarsınız. İki tane sıkışarak girer. Ama onun dışında peçeteydi, anahtarlıktı, ıvır zıvırınızı koyarsınız. Arkada ön koltukların herhangi bir cebi yok oturduğunuz zaman. Küçük de çok küçük bir şaft tüneli var. Yani üçüncü bir kişi için sıkıntı olmayacak derecede rahat rahat seyahat edersiniz. Arkası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir de ön tarafa bir geçelim. Ön tarafında bir kalitesine bakalım. Şurayı da kapatalım. Evet arkadaşlar. Ön kapıda buralar sert. Şuralara cam açma düğmelerinin etrafına piyano bilek uygulanmış. Camlarımız otomatik. Piyano bilek kapı açma kolumuz var. Önlerde, arkalarda yok. Buralar kumaş uygulanmış. Gördüğünüz gibi yarım litrelik suyumuzu buraya koyduk. Hatta ben şöyle hemen size göstereyim. Bir deneme olsun. Bakın. Buradaki cebe gördüğünüz gibi bu suyu anca bu kadar aldırıyorsunuz. Yani dediğim gibi yarım litrelik suyu biraz zor. Ön taraf bu şekilde. Burada da bir kolonumuz mevcut. Burada aynalarımızı ayarladığımız otomatik düğmemiz konumlandırılmış. Evet arkadaşlar, şimdi ön koltuğa gelelim. Ön koltukta sadece sürücü tarafında bir koltuk ısıtmamız var. Bundan önceki modellerde bir alt işte iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz bunlarda yolcu tarafında da olduğunu söylediler bize. Şöyle e, koltuğun sırtlığını yatırdığımız kolumuz, bu da yukarı aşağı. Buradan da bildiğiniz gibi ileri geri. Aracımızda aynı zamanda dört adet airbag mevcut. Şöyle hemen içeriye doğru geçiyorum. Evet. Şimdi içeride arkadaşlar şöyle üst taraftan başlayayım. Burada bir aynamız var. İki tarafta da aynamız mevcut. Aydınlatmalarımız gördüğünüz gibi sarı. Mandallı bir aynamız da burada. Ee, hemen aşağı iniyorum. Şöyle buralar arkadaşlar biliyorsunuz sert. Yani yumuşak bir yer yok. Aşağıya kadar sert. Burada yumuşak olan tek yer direksiyon ve oturduğunuz koltuk. Vites topusu etrafı deri kaplı kırmızı dikişler. Aynı zamanda direksiyon da gördüğünüz gibi kırmızı dikişli ve güzel bir deri, ele de hoş oturuyor. Direksiyonun aynı zamanda içinde şu gördüğünüz göbeğin, airbag'in olduğu yerin etrafı piyano bile kaplanmış. Buradan Bluetooth olduğu için telefonunuza e, aç kapı yapıp hatta sesli komutla istediğiniz kişiyi arayabiliyorsunuz. Buradan da aynı şekilde ekrana, multimedya ekranına müdahale ediyorsunuz. Şöyle göstereyim. Senelerdir bildiğimiz Linea'lardan Doblolardan hatta e, işte Fiorino'da devam eden bu anahtar devam ediyor. Şöyle koyalım. Egea'larda değişti çok şükür. Şimdi arkadaşlar kadranları biliyoruz. Alıştığımız kadranlar zaten. Analog kadran. Şurada küçük bir dijital bir göstergemiz mevcut. Doblo'da da buradaydı. Bunda da aynı şekilde hız sabitleyicimiz burada. Burada sisleri açıp kapattığımız tuş, farları yukarı aşağı ayarladığımız tuşlar. Buradan sete bastığımız zaman buradan menüyü görüyorsunuz arkadaşlar. Buradaki tuş vasıtasıyla devam ediyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Burada da A S R on off tuşumuz mevcut. Havalandırma yerlerimiz burada. Bu havalandırma yerlerinin orta taraftaki bölümde etrafını piyano black kaplamışlar. Şurası da havalandırma tuşlarımız, açma. Gayet başarılı, yani kuvvetli diyebilirim. Şurada küçük bir cebimiz var. Araç beş ileri arkadaşlar. Şimdi e, geçen ben araştırırken bu aracın bir gizli özelliğini öğrendim. Bilginiz olsun. Bir kardeşimiz de çekmiş bunu, YouTube'da videosu var. Şuradaki düğmeyi çıkartıyorsunuz arkadaşlar. Bunun arkasında bir e, nasıl diyeyim, bir sensör gibi bir şey var. Bir kalemin ucuyla ya da bir şeyle dokunduğunuz anda arka bagaj kapağını açabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Böyle bir durum var. O da oraya neden gizlenmiş? En azından buraya bir bagaj açma düğmesi yapılabilirmiş. Şöyle aşağı doğru geliyorum. Şurada bir bardağınızı koyabileceğiniz bir yerimiz var. Şurada U S B girişimiz on iki volt. Şurada da çıkışımız var. Şöyle şurada bir gözümüz mevcut. Şöyle arkaya doğru geliyorum. Burada da bir işte suyunuzu koyacağınız bir yerimiz var. Kol dayamamız sadece gördüğünüz gibi şoför tarafında. Hemen şöyle torpidoya geleyim. Torpidomuz çok büyük olmasa da gördüğünüz gibi arkadaşlar yeterli. Yani bu kadar. Çünkü araç zaten sınıfına göre bu kadar. Çok geniş bir araç değil. Bir Doblo'ya göre kıyasladığımız zaman normal ölçülerimiz bu. Şimdi arkadaşlar ee, önüyle de alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi artık sürüşle devam edelim. Detaylarını anlatalım ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar sürüşe geçmeden önce ince bir detay göstermem gerekiyor. Ondan da bahsedeyim. Ondan sonra sürüşle devam edelim. Şimdi depo kapağını açtığınız zaman şöyle göstereyim. Arka kapıyı açamıyorsunuz. Buraya bir kilit sistemi uygulanmış. Bu da çok mantıklı olmuş. Eğer ki açılsaydı buna vuracaktı ya da kıracaktı. Gördüğünüz gibi bunu kapattıktan sonra boşa düşüyor. Kapı bu şekilde açılıyor. Bilginiz olsun. Şöyle çekip tekrar kapatıyoruz. Aynı zamanda çıtalarımız da gördüğünüz gibi araçta mevcut. Evet, sürüşte devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, sürüşte devam ediyoruz. Şimdi e, videonun başında da bahsettiğim gibi biz aracı aslında showroom'da bir incelemesini yapmak istedik ama Hem koronadan ötürü hem de kalabalıktan ötürü bir incelemesini yapamadık. Sadece kısa bir dıştan bir görüntüsünü geçtik. Sonra işte detaylı videosunu dışarıda çekme kararı aldık. Çünkü orada olmayacaktı. Şimdi arkadaşlar bu araç iki bin yirmi model bir üç doksan beş beygir gücünde beş ileri premio paket. Yani, e, donanım olarak baktığınızda gayet dolu. Lüks, görüntü olarak çok hoş, renk olarak çok böyle can alıcı bir renk. Şöyle söyleyeyim şimdi, e, bunun bir de otomatik olanları var. Bana mesela sormuşlardı abi otomatik vitesi denk gelirse bir çeker misin diye. O araç da var. Onu da çekeceğiz inşallah. Şimdi biraz aracı ne kadar ne kadara aldığımızdan bir bahsedelim. Sonra sürüş detaylarıyla videomuzu sonlandıralım. Hüseyin kardeşimize bu arada aracı hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah abi, sağ olasın, Allah razı olsun.
Ee, arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu araçlar e, benim değil. Ben eşten, dosttan ve arkadaştan bulduğum araçları çekiyorum. Sağ olsun onlar beni arıyorlar, haber ediyorlar. Ben ulaşıyorum. Bu şekilde oluyor. Benim bir galerim falan yok. Yaptığım iş çok farklı. Farklı bir sektörde de çalışıyorum ben aynı zamanda. Bilginiz olsun. Evet, bu küçük hatırlatmadan sonra da videomuza devam edelim. Hüseyin kardeşim, aracı kaç paraya anlaştık? Kaça aldık?
Ee, yüz elli bir bin beş yüz T L'ye aldık aracı.
yüz elli bir bin beş yüz.
Vadeli de. Nakitte yüz kırk yedi bin beş yüz T L'ye bıraktılar bizi ama biz vadeli olarak aldık.
Anladım. Yani normalde liste fiyatı neydi bu aracın?
yüz altmış yedi bin beş yüz.
yüz altmış yedi bin beş yüz. E, iyi de bir indirim almışsın yani.
Evet.
Gayet başarılı.
Evet.
Yani şimdi e, ana bayi bir mota gittiğinde aldığın rakamdan
Ee, daha düşük.
daha düşük bir rakam aldın.
Daha düşük. Evet.
Bu gitmiş olduğum bayiden. Evet. Şimdi arkadaşlar bir üç doksan beş beygirde e, aracın performansıyla alakalı hep soru işaretleri oluyor bazen. Hani çekiyor mu, çekmez mi, gider mi, gitmez mi? Valla şöyle söyleyeyim, aracın performansı gayet başarılı. Ya şöyle söyleyeyim, bir e, yüz beygir, yüz on beygirdeki bir araç gibi tabii o performansı beklemeyin kalkışta. E, yavaş yavaş ivmeleniyor ama hani öyle öldüren bir yavaş bir ivmelenme yok. Sizi memnun eder. Ha siz çok performans bekliyorsanız bunun, e, bu motorun daha doğrusu bir altısını alacaksınız. O da bu araçta mevcut değil. Yani farklı bir segmente geçmeniz gerekiyor. Ama ya ben e, hem işimde kullanacağım, işte hem özelimde kullanacağım. Çok böyle performansa ihtiyacım yok, işimi görsün diyorsanız on numara kesinlikle Makul bir araç. Şimdi aracın biraz konforundan bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi aracın koltukları gayet hoş. Yani, e, yanal destekleri evet başarılı ama burada da şu bal, yani şu bacaklarımızın geldiği yerler e, maalesef buralar biraz zayıf. Buraları biraz daha yüksek yapabilirlerdi. Bu aynı şekilde Doblo'da da mevcut. Yani, e, buraları biraz daha böyle yukarı kaldırsalar siz virajda dönerken buraya ayağınız yaslanmaz. Desteği buradan almazsınız. Ama Doblo'da ne vardı? Şimdi Doblo diyorum, yanlış anlamayın. Biri bundan büyük tabii ki, yani segment olarak farklı. Mesela kolumuzu yaslarken bayağı bir yana yatmamız gerekiyordu onda. Ama bunda öyle bir şey yok. Hemen kolumuza koyup böyle direksiyona hakimiz, kontrol edebiliyoruz. Koltuklarından bahsettik. Arkadaşlar vites geçişleri aracın gayet hoş. Şıkır şıkır, hiçbir sıkıntı yok. Direksiyonu ona keza. Yani şimdi direksiyonun hassasiyetinden bahsedersek gördüğünüz gibi yani, e, bunu yaptığımda evet kafasını sallıyor. Çok mu hisli? Değil. Bunu yaptığım an böyle kenara bize atması lazım. Değil tabii ki ama e, bu arabanın da klasmanı belli yani. Bunu bilerek kullanacağız. Yol sesi olarak şöyle söyleyeyim. seksen doksan gibi şu orta direklerden ses almaya başlıyorsunuz. Bir rüzgar sesi. Neden söylüyorum bunu? Bende de daha önce bu araçtan vardı. Kendi şahsi aracımdı. Oradan biliyorum. Şu anda bununla öyle çıkıp bir uzun yol yapma şansımız olmadı. Oradan ses alıyorsunuz. E, yol sesi, lastik sesi tabii ki yüz kilometreden sonra artık içeriye bir ince uğultu şeklinde gelmeye başlıyor. Bunu bilin. Burada gördüğünüz gibi yedi inçlik bir multimedya ekranımız var. Buna aynı zamanda sadece Apple CarPlay'i bağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Android Auto uyumu şu anda söz konusu değil. Fonksiyonları var. Bayağı bir fonksiyonu var aslında ekranın. Gördüğünüz gibi U S B girişi de burada. Ee, yani ses açamıyorum telif yememek için. Kusura bakmayın. Burada gözünüzü yormasın diye gece yolculuğunda şuradaki tuşa basarak ekranın ayarını kısabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ekranı açmak için dokunun, kapattı. Tekrar açıyorsunuz. Fonksiyonları çok aslında. Yani işte radyo dediğinizde buradan radyo istasyonlarına girebiliyorsunuz. Olay bu. Araçta bu arada yokuş kalkış desteği mevcut. Ee, start stop maalesef artık bu paketlerde kaldırmışlar.
Kaldırdılar.
Mesela yan koltukta ısıtma vardı. Onu da kaldırmışlar.
Evet.
Ee, yani niye kaldırıyorsun? Buna da koy o ısıtmayı. Buradaki cam değil mi yani? Şimdi
Yani.
Yıl iki bin yirmi bir, yirmi bir.
yirmi, yirmi bir, iki bin yirmi bir.
Yani kardeşim var olanı niye alıyorsun yani? Devam ettir.
Açıklamalarda da e, bir üç Multijet'te e, yokuş kalkış şey, start stop'un iyi çalışmadığını söylüyorlar.
Evet. Ha, sıkıntı yaptığından dolayı.
Sıkıntı yaptı, yaptığından dolayı kaldırmışlar.
E ama şimdi yeni Egea'larda var. Yeni Egea'larda AdBlue'ya geçildiği için artık şey Euro altı normuna geçildiği için senin aracında da AdBlue var.
Evet.
Euro altı normlarında e o araçlarda Start Stop var. E, aynı motor.
Aynen.
Yani bilmiyorum. Neyse, e, motor sesi gayet iyi arkadaşlar. İçeri çok fazla motor sesi almıyorsunuz. Bir gürültü içeriye gelmiyor. Arr, bir gürültü sesi yok. O yönden başarılı. Zaten limitlerinde, yani dediğim gibi beklentiniz çok yüksekse çıkacağınız rakamlar üç yüz bin, dört yüz bin.
Evet.
Ki o paralara bile o istediğiniz, e, performansı, o istediğiniz sessizliği yakalayamayacağınız araba çok o paralara. Onu söyleyeyim. Aracın ortalama, şöyle bir bakayım ben. Ortalama tüketimi fabrika verisi dört buçuk arkadaşlar. Şu anda tabii araba daha çok yeni olduğu için altı nokta sekiz. Yani bunu, e, şehir içi tüketiminde beş nokta yedi denmiş. Bakalım. Şöyle. Evet. altı nokta sekiz abi. Bunu altılara indirirsin. Daha usul. Şimdi, e, daha önce bende vardı. Şöyle söyleyeyim. Ben altının altına çok zor indirdim.
Evet.
Ee, yani bilgisi olan, deneyimi olan farklı kullanıcılar varsa yorumlar kısmına yazsınlar. Altılarda gidersin. beş nokta yedi fabrika verisi dediğim gibi bir litre iki litre zaten fabrika verisinin üzerine her zaman koyacaksın. Bu senin hem kullanımınla, yolların şartıyla, yani her türlü koşulda değişiyor. Havanın durumuyla bile alakalı bu durum yani. Klimayı açarsın, senin yakıt tasarrufunu etkiler. Bu iş böyle. Senin araçta, e, hoşuna gitmeyen ya da ya abi şu da olsaydı dediğin bir şey var mı?
Ya start stop'u koymaları gerekiyordu açıkçası.
Aynen, bence de.
Yani onu kaldırmaması gerekiyordu.
Evet.
E, tek hoşuma gitmeyen start stop'un olmaması.
Aynen.
Yani sene iki bin yirmi bir dediğin gibi
Şu kararan ayna olma, olabilirdi.
olabilirdi. Bir geri görüş kamerası olabilirdi.
Evet, yani bu ekrana da yakışırdı yani.
Evet, aynen öyle.
İşte bunlar hep eksikler. Yani Doblo'da da öyleydi. Mesela Doblo'da da Premio Plus'tı. Segment olarak konuşmuyorum arkadaşlar. Aynı zamanlarda alınan araçlar ve yıl olarak bahsediyorum. Yani şimdi rakiplerine baktığınız zaman bunun rakibi Courier. Bir Ford Courier'yi düşünüyorsunuz. Doblo'da da işte bakıyorsunuz hemen yok kedi geliyor akla. İşte Rifter geliyor. Onların doluluğu ve verdiğiniz para göz önünde bulunduğunda bunlar eksik diyorsun yani.
Evet.
Ama onun dışında vallahi çok keyifli. Bir kere yüksektesiniz. Görüş açılarınız çok iyi. Aynalar gayet başarılı. İçerisi ferah. Karanlık bir ortam yok.
Çok sessiz.
Evet.
Motorun ses yalıtımı çok başarılı. Bilmiyorum ekstra bir şey uygulandı mı uygulanmadı mı? Durum bu. Arka tarafta üç kişi çok rahat seyahat edersiniz arkadaşlar. Onu içeride bahsetmiştim zaten. Ön tarafta bir sıkıntı yok. Ön taraftaki konforumuz zaten harika. Dediğim gibi dört adet airbag'imiz mevcut. Ee, düşünen kişilere tavsiye eder miyiz? E, tabii ki tavsiye ederiz. Niye etmeyelim?
Ederiz.
Çünkü fiyat performans arabası. E, bu paralara ne alabilirsiniz? Vallahi <laughs> bilmiyorum yani gerçekten Fiat markası bu konuda gerçekten hem bu hem de performans.
Yok, yok yani. Ekonomik biraz daha.
Kesinlikle abi. Ee, başka ekleyeceğimiz bir şeyler. İşçiliğine bakalım. Yani işçiliği zaten bildiğimiz kaç senedir aynı şekilde devam ediyor. Buralar biliyorsunuz sert, yani yumuşak bir yer yok.
Sert plastik.
Yumuşak olarak işte dediğim gibi direksiyonu tutuyoruz. İçini anlatırken <laughs> yumuşak yerler buralar. İşte kol dayamamız. Sana da bir kol dayama olaymış, iyi olurmuş.
İyi, evet.
Yani küçük güzel detaylar var aslında arabada. Yani can alıcı güzel detaylar, işte piyano bilekler uygulanmış, hoş. Yani bunlar gayet hoş. Evet arkadaşlar, yani çok da fazla söylenecek bir şey yok. Fiorino'yu biliyoruz. Küçük detaylarla daha da renklendirilmiş, şekillendirilmiş. Hoş olmuş. Ee, yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek vermeyi unutmayın. Destekleriniz önemli. Sağlıcakla kalın. Hüseyin kardeşim teşekkür ederim sana da.
Rica ederim abi.
Aracını getirdin, teste sundun.
Biz sana teşekkür ederiz.
Çok sağ olasın.
Sağ ol.
Görüşmek üzere.